Atsız aruzda daha başarılı.
Öyle mi?
Abo.
Bir misalini alabilir miyiz bunun?
Anam anam anam. Nihal Atsız'ın aruzda yazdığı şiirler yani öldürücü ya. Yani şunu kaydedeyim mesela şurada. Ben kadar aruzu başarılı uygulayan çok az şair gördüm. Şu şiiri mesela aruzun mef'ulü mefailü mefailü feulün veznindedir. Randan dedi, randan dedi, randan dedi, randan diye Türkçe'ye çevrilebilir. Ruhun mu ateş yoksa o gözler mi alevden? Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini gizler mi alevden? Sen istedin ondan bu gönül zorla tutuştu. Gün senden ışık alsa da bir renge bürünse, ay secde edip çehrene yerlerde sürünse, her şey silinip kayboluyorken nazarımdan.